Evet arkadaşlar, merhaba. Donay ve Yasin kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün önemli misafirimiz, misafirimiz var arkadaşlar. Bekir abimiz geliyor. Evet, onun için hazırlıklar yapıyorum. Neler yapacağım? Patates kızartıyoruz. Çay koyduk. Türk çayı. Evet, burada kıymalı pide. Burada evet kıymalı pide sosu, etini ayarladım. Evet, burada da peyniri var.
Bekir akan dateng. Kita lagi siap-siap. Bekir tumben nih datangnya pagi ya. Jadi kita untuk breakfast Yasin buat goreng kentang. Terus ini lagi mau buat chai. Seperti biasa pide. Eh, pagi-pagi makan pide.
Pide hamurlarını yuvarlıyoruz. Beje şeklinde aldık. Evet, burada ekmek yapacağız.
Terus mm, terus mau buat apa?
Pide yapacağız. Melemen yapacağız.
Menemen. Roti coklat ini kemarin buat uh, dan adu askem.
Pembe.
Terus ada pempek, ini makanan Palembang, itu untuk aku sama Tiska.
Hanımlar pembe.
Nanti mau digoreng. Ini uh, pempeknya unik ya Mbak Tiska. Dia rasa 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 buah <laughs> yang buat tuh.
Aleykümselam. Günaydın.
Baru selesai guys nih.
Ya. Bekir yav yav.
Wow, güzel aşkım. Kok udah sebiasa. <laughs> Ini adiknya Tiska guys.
Orada. Evet.
Wow. Ini asistennya Bekir <laughs> di balik layar nih.
Bir dakika. Panas.
Panas. <laughs>
Pe peynirli. Şimdi keseceğim, tabağa koyacağım.
Yuk sini.
Hemen Bekir abi bir yesin.
Hadi.
Öbürünü de pişiriyorum.
Acımdan öldüm ya.
Hemen arkasından bir tane
Welcome home Bekir.
Terima kasih. Arkadaşlar kusura bakmayın, iki gündür yemek yemedim. Yollardayım. Yasin kardeşimi görebilmek için bin beş yüz kilometre yol geldim.
Mm-hmm.
Daha sonrasında Sumatra Adası'nın derinliklerine doğru yarın sabah yolculuğumuz devam edecek. Hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın tekrardan.
Patates.
Seviyorum sizi. Devam ediyoruz.
Ya. Oke guys, Bekir udah kunjungan keberapa kali nih?
Oklava. Nereden alıyorsun baba?
Eti Süper Indo marketlerinden alıyorum.
Hmm.
Benim devamlı şeyim var. Oradan alıyorum. Ben istediğim gibi orta kıymalı, orta şeyli ayarlıyorlar. Ben alıyorum.
Pakai saus Bekir.
Haftalık beş altı kilo et alıyorum.
Hmm. Bir de sosuna bakayım baba.
Evet.
Saus bon cabe nih.
Bu domates sosu mu abi?
Yo, o çiğli sos.
Çili.
Ada mau lagi?
Çiğli.
Oh, garpu.
Yani Çin sosu diyorlar.
Deneyelim bakalım. Sonra biraz da acı dökelim.
Ben fazla acı atmadım.
Dona.
Yiyebilirsin.
Bye bye.
Thank you, Ber. Bekir
Beklerim, beklerim otele.
ke hotel mau istirahat guys.
Nanti nanti turus otel ya.
Mm-mm, nanti malam.
Ha?
Ada. Ada. Untuk anak kecil bisa.
Tidur tidur saya.
Dia mau dia mau tidur, mau nak berenang berenang baik.
Görüşürüz.
Gule-gule. Makasih ya, Dek. Nanti Mbak kesana. Insya Allah.
Makasih Mbak Tiska.
Dadah Zaper. <laughs>
Zafer bye-bye.
Udah galak dia masuk kamera.
Dayu, hati-hati yuk.
Dadah. Sona, Gel. Wih, keren guys mobil ini. Yeni Araba ya, Bekir ya. Wow. Bentar, Bek, agak lambat nak nunjukin yang stiker itu. Ada guys, nah YouTuber guys. <laughs> Nih ada stempel nih, Bekir Ronald nih.
Bekir Önal, bye bye.
<laughs> Plastik. Arkadas, we are going meet uh, Bekir Abi. Nih, decoration tujuh belas Agustus. Millahi majreha wa mursaha naharafu wa rafurur rahim.
Bismillahi majreha wa mursaha innaha rahurur rahim.
Ya Allah, wa kaltu haula wala quwata illa billahil aliyil azim.
Bismillahi tawakkaltu la haula wala quwwata illa billahil aliyul azim. Subhanallazi saqalana hadza wa ma kunna lahum mukrimin wa inna ila rabbina lamunqalibun.
Guys, kita mau bertemu dengan Bekir Abi. Kita mau ngunjungin ke hotel. Ajak keponakan aku dan kakak aku.
Siapa aja? Who is this?
Let's try to speak Turkish. Apa ya?
Halo, marhaba. Ben, Juwita, Kadarsi.
Marhaba. Mm-mm.
Iya, ini marhaba. Ya, gimana, Cah? Marhaba.
Marhaba Arkadasta.
Marhaba, Arkadaska.
Guys, Arkadasta teman-teman.
No guys arkadaşlar.
Ben, Ibrahim,
Teman-teman. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Padensa.
Iyalah tuh.
Ya. Hoş geldiniz, hoş bulduk. Um, Günaydın.
Nasılsınız?
Nasılsın?
Nasılsın? Nasılsın?
İyiyim.
İyiyim, alhamdulillah.
Sen nasılsın?
Iya.
İyiyim.
Iya, Migacuan. Iya.
Terus apa lagi yuk yang kau tahu?
Sama kayak di sana. İyi akşamlar. Teşekkür ederim.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bir elma.
Terus
Su iç. <laughs>
Su iç.
bidaka, bidaka.
Su iç. Bir dakika. Sonra. Çabuk çabuk.
Sonra. Çabuk çabuk.
Cebuk cebuk, cabuk cabuk, no cebuk cebuk,
Çabuk çabuk.
Çabuk çabuk no.
cabuk
Çabuk
Çabuk
cabuk,
çabuk.
çabuk.
cabuk cabuk cabuk.
Uh, and then yavaş yavaş.
Ah, bikin kelas kamu.
Yavaş yavaş.
Yawas yawas, baru hari ini tahu ya.
Yavaş. <laughs> Uh, lihat
Yeni,
Yeni.
lihat tadi apa lihat?
bak bak.
Ye.
Bak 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 bak.
Bak bak.
Bak bak.
Bak Ekmek.
Yeni yeni. Ekmek.
Ekmek.
Ekmek ye. Su iç.
No, la ilaha illallah.
Su iç. Ekmek ye, su iç.
Ekmek ye. Su iç.
Hari kanan kanan.
Elma ye. Continue again guys.
Continue.
Continue.
Bab.
Devam ediyoruz.
Ah?
Hah?
Continue, devam ediyoruz.
De.
Devam ediyoruz. Continue.
Devam ediyoruz.
Kita lanjutkan ya guys.
Devam.
Uh-uh.
And then baba.
Evet.
Baba means mm,
Bab.
Anne.
papa.
Papa.
Baba.
Anne, mama or mother.
Askan fokus. Mam, Ani mama.
Baba, papa or father.
Abi kakak.
Abi, kakak.
Kaka.
Mm-mm.
Abla.
Abla, sister.
Sister.
Mm-mm.
Kakak perempuan. Um, Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ya, Hoşça kal.
Hoşça kal. Güle güle.
Güle güle. Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkürler. I love you.
Araba arabayla gidiyoruz.
Ya, araba.
Araba.
Arabayla gidiyoruz.
Araba ila gidiyoruz.
Kereta, aku lagi di train di bandara. Araba. Eh, apa? I love you apa?
Seni seviyorum.
Mm-mm.
Oh, seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Seviyorum.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum. Sona kiri askam.
Seviyorum.
Seviyorum.
Sona kiri ya. Mm-mm.
Türkçe biliyorum.
Türkçe azıcık öğrendim.
<laughs> Apa?
Türkçe azıcık azıcık öğreniyorum.
Türkçe Arcek Arscek or öğreniyorum.
Apa tuh artinya?
Öğreniyorum.
Kiri.
Evet, bu abimiz muz yapraklarından pempek kutusu yapmış. Evet. Burada hazırlıyor. Evet, bu şekilde. Evet, abimiz hazırlıyor. Oo, bak sigaranın sigaranın şeyine göre, ebatına göre zımbalıyor. Evet. Muz yapraklarından tabak yapıyor arkadaşlar. Evet. Uçlarını makasla kesti. Oh, bagus. Evet, burada da mangalda pişiriyor. Biz biz pempe.
Ya, begitu.
Ya. Berapa harganya?
Satu porsi dua belas ribu.
Oo. Hmm. Evet, burada hazırlamış, paketlemiş, ızgarada pişirip bu şekilde ya kesiyor, kesiyor.
Terbuat dari telur.
Burada sigara paketini şekil e, ölçü yapmış. Evet. Burada kipas sanki, evet, panas. Ya. Bu şekilde yapıyor. Ya. Yorun ama.
Evet, yol cadde üzeri, cadde üzeri, evet, motosikletler dizilmiş bu şekilde. Her sağlı köşeli karşılıklı her taraf yiyecek içecek satılıyor dükkanlar. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Endonezya akşam saat beş saatler beşte. Evet, bu şekilde. Ablamız burada pempen sarmış muz yapraklarında pişiriyor. Evet. Bu şekilde.
Sudah sampai di parkir Vibe Hotel.
Evet, Bekir abinin oteline geldik.
Lihat, sempit guys.
Arabamızı park ettik.
Itu mobil, itu mobil Bekir.
Hani
Araba, itu Araba Bekir.
Ha, ini Bekir'in arabası.
Mm-mm. Mama Dispara Araba. Ayo, sudah? Ayo Pak Gansa. Guys, kan pengen berenang ya. Berenang. Gantian. Ayo kita yang berenang.
Evet Bekir abi, nasılsın?
Eyvallah Yasin, sen nasılsın?
Yanına geldim.
Aynen, eee, teşekkür ederim. Sen otelime geldin, ziyaret ettin.
Evet.
Ailecek oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Eee, sağ olasın, var olasın. Bugün yemekler de güzeldi, harikaydı.
Evet.
İzlemediyseniz arkadaşlar Bekir Onal YouTube kanalına bakabilirsiniz.
Evet.
Eee, soracaklarım var herhalde.
Evet Bekir abi, soracaklarım var. Evet, bu kadar insanları evlendiriyorsun abi. Ee, peki bu evlenen insanlar boşanan oluyor mu?
Şimdi evlendiriliyorsun derken ben kimseyi <laughs> vermiyorum.
Ya ev yani ev, evlendirdik e, evlendirdik insanlara yardımcı oluyorsun ya.
Millet yanlış anlaşıyor. Yani şöyle, e, kendileri internet üzerinden buluyorlar.
Boşanan insanlar oluyor mu?
Bir şekilde kontak halinde kuruyorlar.
Evet.
Sonrasında buraya geldikleri zaman beraber yol arkadaşı oluyoruz. Tercümanlık yapıyoruz, rehberlik, şoförlük yapıyoruz. Gidiyoruz, dağları aşıyoruz. Sen de biliyorsun, <laughs> işin içindesin yani.
Evet.
Sana da yardımcı olmuştuk.
Allah razı olsun.
Ee, daha sonrasında bütün işlemler bittikten sonra kendileri ya Endonezya'da yaşamaya karar verirler ya da devamında Türkiye'ye giderler. Biz elimizden gelen desteği yapıyoruz.
Hı.
Bu arada kusura bakmayın, saç baş dağınık çünkü <laughs> bayağı bir yol yorgunuyum.
Evet, uyudu.
İki gündür yollardaydım. Ee, Yasin kardeşim sürpriz yaptı, geldi. Şimdiye kadar Bu kadar kişiye yardım ettim. iki yüz altmış küsur kişiye yardımcı olduk. E, çok şükür hiç kimseden negatif bir e, dönüş almadık. Herhangi bir boşanmaydı vesaireydi olmadı. Zaten e, yardım edeceğim kişilere çok fazla soru soruyorum. Özellikle çok kısa ilişkilerde yardımcı olmamaya gayret gösteriyorum.
Evet.
E, daha sonrasında e, çok fazla şebeke var arkadaşlar. Çok dikkatli olun.
Hı hı.
E, hani bunları yaşayanlar var. Gidiyoruz beraber, gittiğimiz zaman işte bize <laughs> bıçak çeken bile oluyor. Yani neler yaşamadık neler. Bazı şeyleri anlatıyoruz, bazılarını anlatamıyoruz. Çoğu videolarda gösteriyoruz çoğu şeyleri, çoğu düğünleri olsun. Çoğu işte eee, kardeşlerimizle beraber gittiğimiz yolculukları sizlere anlatıyoruz ya da gösteriyoruz. Bazılarında ya memur oluyor, ya asker oluyor, ya savcı oluyor, ya hakim oluyor. Değişik değişik mesleklerden gelenler var.
Evet.
Onlara da buradan selam olsun. Mesaj iletişilmiştir herhalde.
Evet.
Ee, onların da videolarını çekmiyoruz. Kendileri istemiyorlar. Zaten ben kimseyi zorlamıyorum videosunu çekeyim diye.
Evet.
E, bu iş zaten ben yıllardır elimden geldiği kadar e, yardımcı olmaya çalışıyordum. Tabii ki ücret karşılığında yapıyoruz. İnsanlar bunu şey diyor. Ya işte sen bu işi ticarete mi döktün vesaire falan diyor ama ne alakası var abi? Şimdi bir özel bir rehberden, tercümandan e, bedava bir işçilik bekleyemezsin.
Tabii.
Ama ben bunu videoya kaydediyorum. İnsanlar bunu izliyor. Şimdi bazıları insanlar da şey anlıyor. E, Bekir bana da bul. Ya kardeşim ne alakası var? Ben kimseye bir şey bulmuyorum. İnternetten kendileri buluyorlar. Bir şekilde kontak haline geçiyorlar genelde.
Bekir Önal YouTube'undan çıkıyor.
Ya araştırıyorlar bir şekilde, ya bu adam Endonezya yazdıkları zaman en azından bir tane videom çıkar.
Evet.
Yani bakıyorlar. Ee, Bekir Bey bize de yardımcı olur musunuz? Ben de birkaç soru soruyorum tabii ki. Sonra bilet alın vesaire. Devamında da süreç gelişiyor. Ama ben şunu da söylüyorum. Şehir merkezleri, işte efendime söyleyeyim, risksiz bölgelerde ben zaten hiçbir ücret almıyorum. Sadece telefon üzerinden yönlendirmemle de kendileri evlenenler de var. Ama bölgeden bölgeye değişebiliyor. Şimdi Kalimantan, Papua, Sulawesi, Sumatra, e, Java'nın bazı bölümleri, Lombok adası.
Hmm. Evet.
Şimdi bölgeden bölgeye değişiyor.
Bu bölgeler tehlikeli.
Ambon, Dobo. Yani arkadaşlar özellikle de kırsal kesimlerden evlenenlere söylüyorum. Lütfen bu konuda dikkatli olun. Başınıza ne gelecek, ne yapacaksınız bilemiyorsunuz. Zaten İngilizce bilmiyorsun. Çoğunu buraya gelenler o şekilde.
Evet.
Dil bilmiyorsunuz. Yol bilmiyorsun.
Ya kültürünü, yordamını bilmiyorsun. Onun için devamlı diyorum ya, ben olayım, o olsun, başkası olsun, en azından az da olsa dilini bilecek biri ya da yolunu yordamını bilecek birini o tehlikeli bölgelere gidin.
Bir rehber.
Tavsiye ediyorum. Yoksa inanın bana, gördüklerimi anlatsam size. Bazı kişileri rencide etmek istemiyorum. Ayağında ayakkabıyla, sadece ayakkabıyı alıp da hani nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum yani. Yanlış anlaşılmak da istemiyorum.
Ayakkabısını alamayıp da dönenler mi oldu?
Yani maalesef şimdi ayakkabıyla da dönecek diyeceğim ama ayakkabısız da geldiler. Dayak yemişler, sırtlarında sopalar kırılmış. Öyle insanlar da denk geldi. Aslında üzücü bir durum. Ee, mesela benim bir videomda e, izlendiğinden dolayı söylüyorum. Sami abi kulakları çınlasın. O video izin verdi çünkü paylaşmamı istediğinden dolayı diyorum.
Evet.
Ee, Sami abi gidiyor abi. dört yıllık ilişkisi. Ee, Sumatra'nın derinliklerinde, Padang şehrine yakın ama sekiz saatlik bir mesafede havalimanına.
Hmm.
Ormanın derinliklerinde diyor maymunlar var, cirit atıyor vesaire. Oraya gidiyor, kızın ailesinden e, konuşuyor bir şekilde Google çeviriyle falan ama kızın ailesinin orada yanlış bir çeviri yapıyor. Onun abisi de sıkıntılı bir adam. Orada bir olaylar büyüyor. Ee, anlatacağım şeyler var, anlatamayacağım şeyler var. Sonrasında da pırını pırtını toplamadan bir şekilde onu çıkartıyoruz oradan. Şimdi lafımı seçerek konuşmak zorundayım çünkü kimseyi zor duruma düşürmek istemiyorum.
Evet. Tabii.
Lütfen ama lütfen eğer ki e, bir şekilde videoyu izliyorsanız, e, yani bu mesajı aldıysanız dikkatli olun. Sadece seçtiğiniz eş adayıyla netleştirip de gelmeyin. Eş adayınızın ailesini de iyi araştırın ya da sorun. Onların da rızasını alaraktan gelmeye gayret gösterin.
Ya da imkanları varsa bir gelip bir görsünler tatil için. O da olabilir değil mi?
O da olabilir ama hani bazı kişilerin maddi yetersizliği oluyor.
Evet.
Şimdi buraya gelmek en azından gidiş dönüş yirmi beş bin lira. En azından yani şu anki rakamlara göre.
Ya
E, ileride ne olur onu bilemem. E, şimdi git gel yapacak. Sonrasında tekrar harcama. Maalesef ekonomik kriz de var. Onun için e, iyi bir araştırmak yap.
eş adaylarını iyi iyi yani.
İyi araştıracak.
Aynen.
Ondan sonra netleştirdikten sonra da eğer kırsal kesimdeyse, bakın tekrar ediyorum, istediğin kadar araştırsan da kırsal kesimdeyse lütfen destek alın. Hiçbir şeyi kendinize şey yapmayın yani, hani ben özgüvenimle yaparım demeyin.
Ya.
Kendinizi garantiye alın.
Ya bir de şöyle bir şey var Endonezya'da.
Endonezya bilseniz bile farklı diller konuşuyorlar. Bazen bana denk geldi. Ee, mesela Endonezya'nın kendi başka ait e, dilleri de olduğu için.
Tabii canım. üç yüz çeşit, üç yüz çeşit bak.
O yüzden o şey,
üç yüz çeşit dil konuşuluyor.
evet.
yüz kırk beşi netleşmiş. Yani nasıl netleşmiş derken resmiye dökülmüş.
Ya resmiye dökülmüş Bahasa.
Diğer, diğer dillerde kasabalar arasında konuşulanlar, işte aksanlar vesaire üç yüz yani üç yüz.
Evet.
üç yüz milyona üç yüz yani bir milyona bir dil düşüyor diyebiliriz yani.
Aynen.
üç yüz milyon nüfusta olan bir ülke, üç yüz çeşit dil var. Yani çok büyük bir kültür, çok büyük bir ülke.
Evet.
on yedi bin beş yüz adadan oluşan bir ülke. Yani yüzde seksen yedisi Müslüman olan bir ülke. Zaten YouTube kanalımda da anlatıyorum. Ee, izleyenler vardır. İzlemeyenler varsa da Bekir Önal YouTube kanalına girerekten, ee, gerekli bilgileri edinebilirler güncel olarak.
Oradan izleyebilirler.
Ee, ben de zaten hani elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum ama e, sonuçta ben de iki elim iki ayağım var. Yetişemiyorum bazı konularda. Bazen şehir dışında oluyorum. Beni arıyorlar. İşte Bekir kardeşim bu konuda tıkandım, ne yapabilirim? Elimden geldiği kadar Instagram'dan, Facebook'tan, YouTube yorumlardan ben cevap veriyorum. Hani sadece evlilik konusunda değil. Yatırım konusunda pek fazla bilgim yok. O konuda lütfen, e, bana soru sormayın.
Ha. Yani iş yatırım için herhangi bir bilgin yok.
Aynen, yani pek bir bilgim yok.
Hmm.
Herkes bildiği şekilde yol alması lazım. Ben o konuda bilgim yok.
Evet.
Riske de giremem. Kimseyi riske de atamam. Bilgim yok yani. Bilmiyorum. Ondan sonra da, e, kendi hayatım var. Çalışıyorum, işimdeyim, gücümdeyim. Yasin kardeşimi ziyaret ediyorum.
Evet.
Yarın sabah erkenden tekrardan Sumatra'nın derinliklerine doğru yolculuk edeceğiz. Bengkulu şehrine geçeceğiz. Daha sonrasında Rom-, Lampung şehrine geleceğim. Ondan sonra da Jakarta'ya devam edeceğiz. Evimize yolculuğumuz uzun bir süre bizi bekliyor diyelim yani, öyle söyleyeyim.
Evet. Buradan takipçilerime bir şey söylemek ister misin?
Ne diyeyim, cansınız, teşekkür ederim. Zaten aralarında çok fazla <laughs> benim, e, beni sevenler de var.
Evet.
Onlara da selam olsun, baş taçları. Kusura bakmayın, e, saç baş dağınık çünkü, e, Yasin baskın yaptı <laughs> otele.
Önemli değil abi. <laughs>
Bir anda kamerayı çıkardı. Ya dedim tamam çekelim o zaman. En azından Yasin kardeşimizle sohbet etmiş olduk. Öyle, e, sen de hoş geldin. Ben de hoş geldim.
Hoş bulduk abi.
Palembang'dayız şu an <laughs> arkadaşlar.
Hoş bulduk.
E, tekrardan gözün aydın. İnşallah, e, Allah tamamını erdirsin.
Amin abi. Sağ ol abi.
E, isim verirken İyi seç. İsmiyle yaşasın çocuk.
Şu anda ismi araştırıyoruz abi. Ee, üç dört tane isim var. Anlamları güzel isimlere de bakıyoruz.
Hmm. Belki de yorumlardan da siz de belirtebilirsiniz arkadaşlar.
Daha kar... Evet, yorumlara yazmıştık bunu. Ee, doktora gittiğimizde klinikte.
Ha.
Herkes bir sağ olsunlar yazmışlar.
İsim vermişler ha?
İsim vermişler. Ee, biz bakıyoruz işte anlamı güzel isimlere bakıyoruz. İsmini taşıyabilecek kişiliğe şey olsun diye bakıyoruz.
Evet.
Hayırlısı diyelim.
Hadi bakalım. İnşallah. İnşallah.
İnşallah sağ salim çocuğumuzu alabiliriz.
Teşekkür ederim. Yasin Dona kanalına abone olmadıysanız abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bekir Onal YouTube kanalında takip etmeyi unutmayın.
Evet.
Cansınız. Öpüyorum. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.